Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog çekiyoruz. Ee, birazcık kendimden bahsedeceğim ve yanımda e, arkadaşım var.
Muhteşem Oyuncu kanalından tanıyorsunuz.
Evet. Alt, aşağıda linkini bulamayacaksınız ama siz muhteşem oyuncu yazarsanız çıkacak kanala. Sende hiç video var mı? Yok. Ama biz
Hayır arkadaşlar, ben daha video koymadım ama e, eve gidince koyacağım. E, eğer Aras Yusuf Özcan yazarsanız çıkacaktır.
Vlog'da evet, e, zaten benim kanalımı biliyorsunuz, Yıldız Oyuncu. Ama bu sefer kendimden bahsetmeyeceğim de bakın. E, bir tane daha Yıldız Oyuncu diye bir kanal var. E, benimki de Yıldız Oyuncu ama o da benim kanalımı çalmış. E, onun için ben de e, sonra değiştirmem lazım e, şeyin kanalın adını ama e, eğer e, Yıldız Yıl, Pro Gaming e, bulursanız eğer e, resimsiz e, ya da resimli ne olursa olsun o benim kanalımdır.
Arkadaşlar ben
E, sonra yarın değiştiririm o kanalı.
arkadaş Ar- <laughs> arkadaşlar bence herkes e, kanalının adını kendi adı koymalı.
Kamera düştü. Evet ama biz birazcık farklı koyuyoruz.
Sayın metremiz yok.
Bir, bir bölümün daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın ha.